Rahat ol. Burayı benden başka bilen yok.
Ah ulan Rıza. Başımıza açtığın işlere bak.
Suçsuz olduğunu mu söylüyorsun?
Başka bir yer yok muydu?
Dedim ya, burayı benden başka bilen yok.
Tamam.
Açıkçası herkes serbest bırakılmanı şaşırmış. Yani yeni bir gözaltı olabileceğini de söylüyorlar. Her an çağrılabilirsin. O yüzden hazırlıklı olsan iyi olur. Sen de hiç dost biriktirememişsin be Haydar. Ne zaman seninle alakalı bir mesele olsa herkes olumsuz konuşuyor.
Ben hayatım boyunca dost canlısı olmadım.
Neyse ki ben varım. Bak istersen bir süre uzaklaş. Tanıdığım sağlam adamlar var.
Ortalık sakinleşene kadar gitmek en doğrusu. Sağ ol Nezir. Sen de olmasan...
Bırak şimdi. Gitmeden Mercan'ı arasın iyi olur. Senin için çok endişeleniyor.
Yok, gideceğimi öğrenirse benim yaptığımdan şüphelenir.
Sen konuşup ikna edersin onu.
Mercan'ın adalet terazisi hassastır. Benden şüphelenirse beni ele verir biliyorum.
Konuşmazsan daha fazla şüphe yaratırsın. Ara Mercan'ı, konuş. Konuşunca inanacaktır sana.